Ümitlerimin bittiği anda çıkıverdin karşıma beklemediğim zamanda. Ne yapsam bilemedim, kaldım öyle karşında. Farklı bir şeydi karşımdaki, yüzüne bakmaya doyamadığım bir şeydi. Anlayamadım. Elim ayağıma dolaştı. Sonra dedim ki içimden, nasıl bir şeysin sen? Geçmişim gözümün önünden geçti. Bir film şeridi gibi. Nasıl geçti onca zaman? Bomboş, sensiz ve değersiz. Nasıl bir şeysin sen? Hala anlayamadım. Dur dedim Yılmaz, dur. Gir artık bir yola ve orada dur. Tutsun ellerinden, sürüklesin seni sonsuzluğa. Bilemiyorum ama ben kendim gidiyorum ona ve sonsuzluğa. O nasıl bir şey hala çözemedim. Şimdi sana sesleniyorum farklı dünya. Tut elimden, tut ki yürüyelim birlikte sonsuzluğa. Ama sakın bırakma. Kalırım, kaybolurum, yok olurum ben o anda. Alışık olmadığım oralarda. Sen nasıl bir şeysin? Hala anlayamadım. Bu şiirimi hayatıma yeni giren ve hayatımda iz bırakabilecek bir kişi için yazdım. Sen nasıl bir şeysin? Hala anlayamadım.